Osman Abi TV'den herkese selamlar, sevgiler güzel kardeşler, dostlar, abiler, ablalar. Valla videoları aralıklarla çekiyorum çünkü çok fazla içeriğim yok. O yüzden biraz da baharın gelmesini bekliyorum. Buradaki Pet Shop'a gittim, Migros'un içindeki. Doğru düzgün balık yoktu. Boşu boşuna gittik ama sabah kalktığımda elektrikler kesikti. İyi ki de gitmişim. Telefonumu da şarj etti zannediyordum. Şarj etmemiş. Bakın su piresi kültürümüz uyanmaya başladı. Abi uyansın. Tamamen uyansın. Gördüğünüz üzere şöyle yapacağım. Buradaki akvaryumumuzda çocukların attığı yemlerden mi, artık günahlarını almayayım. Benim attığım yemlerden mi ne bir bakteri dengesizliği var. Yeşil suya doğru gidiyor. Havalarda hafif derece arttırdı. Karideslerimiz içeride mutlu mesut gözüküyorlar. O yüzden buraya su piresi aşılayacağım. Ki buraya da ampul aldım. Şöyle göstereyim bir saniye. Özür dilerim. Yani oynamalardan dolayı özür dilerim. Çünkü hoppa. Ne oldu? Işığı taktık. Heh. Hop. Çok affedersiniz. Burada evet, miropolyumlardan bir tanesi gaza bastı. İki tanesi de bastı gidiyor gibi. Şimdi ben karideslere bakıyorum. Karideslerimiz iyi abi. Çünkü karideslerden ölen olsa mutlaka görürdük ki omurgasız canlılar soğuğa da dayanıklılar. Subulatalarda çok hafif bir gelişme söz konusu ama dediğim gibi miropolyum daha iyi. LED ışık ya bu. Dalgalanma yapıyor. Buraya su piresi aşılayacağım. Zaten burada su pirelerini yiyecek bir şey yok. Evet bak, öteki miropolyumlar da diplerden sürgünler vermişler ki tabi suyun derecesinin artmasıyla daha da iyiye gidecek gibi. Hatta bu budama bile istiyor yani, o derece. Alttan da sürgünler vermiş. Bu miropolyum çok güzel bir bitki. Özellikle havuzlarda ben bunu tavsiye ederim sevgili dostlar. Çünkü soğuğa dayanıklı bir bitki. Çünkü bitkilerde de soğuğa dayanıklılık önemli. Çünkü biz biliyorsunuz son zamanlarda soğuk su balıklarına, soğuk su ortamlarına, Volstad metoduna tamamen ülkemiz şartlarına <laughs> dayalı olarak hani ısıtıcı kullanmayacağımız, yani tasarruflu hobiye döndük.
Yani neden? Çünkü hani en azından insanlar görsün, duysun, bilsin. Hani içerik çıkartamıyoruz bari. Beslediğimiz canlılar da ülkemiz şartlarına, kurduğumuz tanklar, sistemlerde ülkemiz şartlarına uygun olsun istiyorum bir yandan da. En azından bakın medaka killifish. Soruyorlar bu balıkları nereden buldun? Bir coğrafya öğretmenimizden almıştım avcılarda. Rafael kardeşimin öğretmeniydi. O tanıştırdı sağ olsun. Hala o soy devam ediyor. Ya bunların şeyleri de var. Ne diyorlardı ya? Beyazları da var. Red King bilmem Ice Blue mu öyle bir şeydi herhalde. Bunlar Red King diye geçen turuncu renkleri. Japanese Rice Fish'lerin. Ben bunlar hoşuma gitti. Daha güzel gözüküyor diye göze. Ama onların da tabii ki ayrı bir şeyi var. Buraya da aşılamıştık ama buradaki yavrular yanık kaldı. Ve 10 tane aşılamıştım. Sayıları da düştü. Olmadı bunları buradan alacağım. Burayı tekrardan bir böyle başka bir balık düşünebilirim. Çünkü bahar geliyor. Onları buradan ayıklayacağız. Buraya alacağız. Yine bir canlı doğuranlara sistemlerde geçebiliriz. Çünkü havalar ısınmaya başladı. Yani bu havalarda mesela hava soğuk olmasına rağmen su sıcaklıkları o kadar değil. Şu 21 Mart'ı atlatalım. Yani bahar tam anlamıyla bir gelsin. O zaman bir plati mulati sistemlerimize eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Şu ortalığı da her zaman dağınık bırakıyorum. Bir şeyler yapıyorum, aletlerimi tamir ediyorum, revize ediyorum. Ama ne yazık ki böyle bir kötü huyum var. Beni geçmişten <laughs> beri takip edenler bilir. Ama böyleyim abi. Yani düzeltemiyorum. Dağınığım. Yani dağınıklığın önüne geçemiyoruz. Ha ama yani dağınık derken yani pis miyim? Hayır, pis değilim. Kişisel bakımıma, etrafın temizliğine önem veririm ama dağınıklık konusunda dağınığım abi. Yani dağınığım. Şimdi sizinle birlikte topladık. Yani durum bu sevgili dostlar. Dedim bugün hem elektrikler kesik hem gideyim bahane olur. Bir şey alayım. Balık bakayım, bulabilirsem alayım ama yok, olmadı. Eminönü'nde çok güzel kırmızı platiler vardı. Onlardan artık bir şekilde gidip almak lazım. Yani özellikle şu yeşil su sorununu atlatacağım. Şu su presi kültürümüz de tekrar söylediğim gibi iyice bir canlansın, kendine gelsin. Şöyle bir kepçeyi daldırdı mı, kepçeye gelsinler. Ondan sonra tam gaz yolumuza devam edeceğiz.
Buradaki annemin bitkileri de her şey yolunda, yerli yerinde. Papyrus besliyoruz. Bakın burada yani Japon şemsiyesi diye geçiyor. Tekrardan dile getirelim. Yetiştirdiğim limon ağaçları vardı çekirdekten annemle birlikte. Onları aldı, ayrı saksılara ekti daha da büyüsünler diye. Durum bu şekilde. Böyle bir küçük balkonda hobimizi icra etmeye çalışıyoruz bir şekilde. Hani ucundan ucundan. Bu sistemleri de hani yeni görenler, videomu yeni aramıza katılanlar için de açıklama yapayım. Hani yurt dışına çok gidiyorum işlerimden dolayı. O yüzden hani kendi kendilerini idare edecek sistemler yapıyorum her zaman için. Kendi biyolojik dengelerini kendileri götürebilecek. En azından 2 ay, 3 ay götürebilecek sistemler yapıyorum. Hani yemsiz, ısıtıcısız, filtresiz. O yüzden bu şekildeyiz şu anda. Buraya da bir tank kurduk. Bakalım bu tankta ilk önce şu yeşil su sorununu, bakteri dengesizliğini su pireleriyle gidermeyi düşünüyorum. Ondan sonra buraya da canlı ekleyeceğiz, balık ekleyeceğiz. Durum şimdilik bu sevgili dostlar. Bunun açıklamasını tekrar tekrar yaptık, tekrar ederek. Bir dakika ya, bu neymiş? Çok enteresan, bakar mısınız? Sarmaşığa bak. Bu ne ya? Hanım eli galiba. Ama niye böyle bir şey yapmış? Yani enteresan. Kök vermiş bir yere tutunmak istemiş falan filan. Çok enteresan. Çok enteresan. Şimdi fark ettim. <clears throat> Durumlarımız bu sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İlave edilecek bir şeyler olursa bu videoya ilave ederim. Ha bir de tekrar edeyim. Bari 10 dakikaya tamamlayalım da video bir şeye benzesin. Bir dakika döneyim de sohbet eşliğinde olsun. Çirkin yüzünü illa gösterecek bir kere. Çirkin suratını gösterecek. Facebook'tan Pet Shop'la ilgili olsun, balıkla, kuşla, muhabbet kuşuyla, papağanla ilgili olsun. Ya önüme gelen herkese ekliyorum sevgili dostlar. Ya tabii ki yine ülkemiz şartlarına bağlı olarak siyasi polemikler devam ediyor. Ben girmemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani çünkü ne söylersen yanlış anlaşılıyorsun yani. Ne söylersen söyle. Hani ben parti konusunda yani hayatımda her zaman söylerim. Tarafsız olacak kadar hiçbir zaman alçak olmadım. Ama partiler konusunda ne yazık ki doğru düzgün elle tutulur bir parti olmadığı için parti tutmuyorum. Parti konusunda hakikaten tarafsızım. Çünkü Yani benim görüşlerime cevap verebilecek, benim hayat felsefeme uygun bir parti ne yazık ki yok sevgili dostlar. Yani ne yazık ki yok. O yüzden bunları da dile getirmek istiyorum. Hani çünkü ne yazık ki insanlarımızda çok ön yargı var. Hemen diyor ki aa bu Atatürk'ü seviyor, bu o zaman CHP zihniyeti falan. Hayır abi, öyle değilim. Lütfen oralara çekmeyin. Çok yoruldum bunlardan da. Yani yavaş yavaş anlatabiliyorum gibi geldi, hissettim. O yüzden <clears throat> affedersiniz. Siyasi polemiklere girmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Zaten hali hazırda ben yani Kamerun Residence Permit'ine, yani Kamerun ikametine sahip bir insanım. Kamerun'a yerleşmiş bulunmaktayım. Yerleşmiş durumdayım. Yerleşik durumdayım. Bir ayağım orada. İlgilenmiyorum abi. O ülkenin de bu ülkenin de politik sorunlarıyla ilgilenmiyorum. Çünkü politika insanların işi değil sevgili dostlar. Çünkü, ve ülkemizde ne yazık ki insan ilişkilerine siyasi polemikleri soktular. Bunları meşrulaştırdılar. İnsanlarımız birbirini kırıyor, siyasi polemikler yapıyor ama siyasi partiler de öteki tarafta malı götürüyor abi. O yüzden ben bunlara girmiyorum. İnsanlarımızla birbirimizi yeterince kırdık. İnsanlar olarak, biz ülkemizin insanları olarak yeterince ayrıştık, yeterince kutuplaştık. O yüzden bu güzel hobiler, hayvanlara olan bu sevgi sayesinde, bu güzel hobiler sayesinde tekrardan kopan sosyal bağlarımızı birleştirmek istiyorum. Bu zaten dilimde tüy bitti. Önceki ilk videolarımı falan izleyenler bilir. Artık şunu yapalım be sevgili dostlar, abiler, ablalar, kardeşler, dayılar, halalar. Yani bu saygılı olalım, sevgili olalım. Yani illa birinin görüşüne göre ona karşı bir yargı oluşturmana gerek yok. Yani onu yargılaman, sorgulaman gerekmiyor. Bu konulara, bu noktalara, değindiğim noktalara dikkat çekmek istiyorum. Bizler hobici insanlarız. Ufak bir kitleyiz, bir avuç insanız. Ne bileyim, üretim yapanlar var, dükkanı olanlar var, bir şeyler satmak isteyenler var, üretip satmak isteyenler var, ithal edip satmak isteyenler var. Lütfen bu kişilere saygılı olalım. Çünkü insanlar ekmeğinin peşinde <clears throat> ve bir şey üretip satmak hiç ayıp bir şey değil. Ne yazık ki bunu bilmiyor bizim ülkemizde birçok insan. Bir şey üretip satmak, alıp satmak, ticaret ayıp bir şey değil sevgili dostlar. Ha satıyor musun falan böyle bir şey yarattılar. Çirkin bir ortam. Hani sanki ayağa düşmüş gibi. Hani ha satıyormuş ya falan hani. Evet satıyor yani. Çöpe mi atsın? Adam bitki üretmiş. Bir sürü balık üretmiş. Çöpe mi atsın yani? Yani o da bir sürü elektrik harcıyor, emek harcıyor, yem parası, su parası, zart parası, zurt parası. Yani tabii ki satacak yani.
Bu yüzden saygılı olalım birbirimize bu konularda. Kimisi işte benim gibi, ya ben o şekilde değilim de hadi ben de o kitleye katayım. Benim gibi YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyor, didiniyor falan filan. Yani kanalının büyümesini istiyor. Kanal yani verdiği bu videolara verdiği emeğin karşılığını almak istiyor. İnsanız abi, verdiğimiz emeğin karşılığını almak istememiz en doğal hakkımız. O yüzden lütfen bu hobi vasıtasıyla bir şeyler yapmaya çalışan kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza destek olalım sevgili dostlar. Bir avuç insanız. Bu kadar basit. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.